Birlikte bataklık oyunu oynuyoruz, evet.
Bakın demin demin
Ablamız batıyor.
ev bu
Ben hemen şuradan bir yere, şu ilerilere gideyim.
Değil.
galiba var.
Açıklayabilirim. Onu masamda istemiyorum.
İlerilerdeki daha güzel.
Ne bileyim para yeri oldu.
Şu kahverengi şey ne arkadaşlar?
Buradan böyle bir şey daha çıktı.
Ben bunu çok merak ettim.
Burada asansör
Ormandaki çamur mu? Çamur değil.
Evet. Ha işte geldik.
Çamur değil. Yumuşak
Burada böyle arkadaşlar.
çabuk kum mu? Yumuşak çabuk kum mu?
Böyle falan burada Coca-Cola var.
Aa, dondurma. Dondurma.
Aa işte.
Bu ne?
Ne?
General Motors, General Electric, American Şirketi, Bell Telefon Laboratuvarı, Rosing Şirketi, Elektrooptikal Sistemler Anonim, Texas Araç Gereç Şirketi, General Dynamics Şirketi, Sigorta Şirketi, Martin Marietta, Westinghouse, Aerojet, Amerikan Radyo Şirketi ve İletkenler ve Malzemeler Dairesi.
Portakal suyu mu? Ben şunu çok merak ettim arkadaşlar. Nasıl bir şey olabilir ki? Ben dondurma oluyorum. Arkadaşlar ben dondurma oluyorum. Dondurma oldum arkadaşlar. Dondurma oldum.
Harika bir hazırlama listesi.
Arkadaşlar buna çok hızlı batarım bence ben.
Herkes bir roket yapıyorlar.
Burada bir kart var.
Biliyor musun? Beverly Hills'te kalsaydık Santa Monica'da fuar yapacaklardan Pasadena yolunu yaparız.
Ee, evet. Uzaya başladığınızda gidiyorsunuz.
Pasadena mı? Orada sadece televizyon izleyenler yok.
Jet itiş laboratuvarı ve Red
Oyun adını bilmiyorum.
Işınlanma gibi alacakaranlık kuşağı fantezilerinize izin vermek isterim ama...
İnanma. Bu bizim de fantezimiz.
Çıkmak istiyorum ben buradan.
Bu bir iş seyahati. Bron ölmenizi istemiyorum.
Peki ya gidip golf oynasak?
Bu ne?
Kaybettiğiniz yok.
Ay burada saman var ya.
Red Cross'a birkaç astronotla olacağını söyledi.
Samanı nasıl batacağız?
Gerçekten mi? Yeni bir imza için can atacaktır.
Arkadaşlar.
Astronotlar golfe bayılır.
Ne?
Ne yapabileceğime bakarım.
Marmelat mı?
Satışa gideceksiniz ama dinlemelisiniz.
Marmelat'a nasıl batabilirim?
Kart. Bu böyle geliyor. Burada
Arkadaşlar reçel. Aa, reçele bayılırım güzel.
Burada böyle bir yer çıkıyor karşımıza.
Ben neden yemiyorum reçeli?
Bilim adamları, mühendisler ve generaller Ay'a gitmeye, Moskova'yı havaya uçurmaya kalkmış durumda.
Oyunda keşke reçeli yiyebilsek. Çıkamıyorum.
Hangisi daha makul?
Çıkamıyorum arkadaşlar.
O parayı harcamalarına nasıl yardım edeceğimizi anlatmalıyız.
Ama ben bunu bilgisayardan oynamıyorum.
Bu bize kesinlikle yakışmayacak bir...
Campbell, konuşmayı sen yap. Kinsey, sen de dinle.
Ketçap mı? Ketçapa çok hızlı batarız bence.
Dan, kongre üyeleri hatırlatmamı ister misin?
Biliyoruz. Kasanın anahtarı onlarda.
Hayır, onlar müşteri.
Bataklık. Bu normal bataklık.
Bölgelerinde uzay endüstrisi istiyorlar.
Buna çok hızlı batmayız değil mi?
Sözleşmeleri onlara getirmede yardım edebileceğimizi söyleyin.
Çok çok hızlı batmıyoruz. Ben kendimi yıkayacağım.
Peggy'nin hazırladıklarını okumadınız mı siz?
Bu ne ya?
Belki de ona yollamalı.
Şimdi hemen şuraya şöyle gideyim. Uçayım gideyim. Evet arkadaşlar uçacağım. Uçuyorum. Ben tipimi göstermeyi unuttum.
Sana engel olmam biliyorsun.
Geliyorum arkadaşlar.
Elbette. Havuz kenarında yayılmak.
Gelemiyorum.
Genç Barbara Stanwyck olduğunu düşünecek.
Yok oldum arkadaşlar.
Eğlenceli gelmiyor mu?
Orada olursam o mesleği daha ciddiyetsiz görürüm.
Tamam geldim. Merhaba, merhaba.
Bir dahaki.
Sadece bir hafta diyorum.
Evet arkadaşlar, şuradaki yerde kendimizi yıkayabiliyoruz.
Şimdi kendimi kötü hissediyorum.
Oyundan hiç konuşamıyorum.
Onlarla vakit geçireyim istiyorlar. Yani bizimle.
Hat, vuramıyorum nedense. Evet arkadaşlar, kendimizi
Endişeliyim.
Ya
yıkayacağız.
Hiçbir şey olmuyor.
Dondurmanın geçmemesi lazımdı.
uyumadan önce beni sinirlendirme konusunda neden ısrarcısın?
Çok itibarlı bazı şirketler var.
Çünkü dondurmanın bana yapışması lazımdı. Evet arkadaşlar, biz hemen şurada
Bunu konuşamaz mıyız?
Bu planı sorun.
Grimace Shake olalım.
Bunda ne sorun var?
Abla yanmış.
Başkasının çocuğu olacak.
Biz hemen şurada Grimace Shake olalım.
Güzel, minik bir bebeği gördüğünde aşık olacaksın biliyorsun.
Grimace Shake olunca videoyu bitireceğim.
Bu çok yapmacık.
Ben de öyle düşünüyorum. Değişti.
Daha ayağım batmadan gittim jöle. Bu arada arkadaşlar bu Grimace Shake içeceği değil.
Bunun için ideal adaylığımız varlığımız yerinde.
Ne oluyor? O arkadaşlar oyun çok kasıyor.
Doktora gitti. Üstelik uzun zamandır çocuk istediğimiz de belgeli.
Nedense bilmiyorum hiç. Video atmayın. Bakın arkadaşlar, jöle. Bana göre şu an jöle.
Ailen her şeyi olmaz dediğini mi düşünüyor?
Çünkü tabletimi ters döndürdüm.
Kan bağımız yok ama beni seviyorsun.
Arkadaşlar bu batmadı hala nedense. Ne yapıyorsun lan?
Alo.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bak reset atarım ölürüm.
Saat on. Uyur muydun?
Arkadaşlar kendimi buraya koydum.
Hayır.
Şimdi reset atacağım.
Bilmiyorum. Babam felç geçirmiş.
Kamerayı reset atacağım.
Tanrım.
Üç gün önce.
Evet.
Gloria bir liman.
Ke- Karakteri zıplamaya basıyorum.
Evet şöyle.
Arkadaşlar.
Böyle bir
Evet arkadaşlar.
ekranımız olacak.
Zıplamaya basıyoruz. Ablam da video çekiyor. Evet ve boğuluyoruz. Çok akıllıca. Değil mi seni? Ben seni yakalamak istiyorum. Ben sizi yakalamak istiyorum. Yakalamadım. Yakalayamadım.
Merhaba Betty.
Beni bekleyin. Beni bekleyin. Parkur yapmaya geliyorum ben de. Başlığın adı da parkur yaparak öldüm.
Yuva.
Arkadaşlar neden bu kadar yavaş gidiyoruz?
Yalnızca Roblox'lular girebiliyor buraya yani. V I P'ler. Ben V I P değilim ama. <laughs> V I P'm yok. Ve eziyim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar oyundan ayrılacağım. Arkadaşlar ne oluyor? Ben bu oyunu hayatımda oynadım ama bu ne? Oh, ölüyordum. Heh. elli dakika önce girmemişim. Ne yapıyorsunuz? Ben uçuyorum. Ben normal bataklığa gir. Bataklığa gireceğim. Kendimi de göstermeyeceğim. Çünkü neden olmasın? Tamam, göstereceğim. Evet. Dünyada iki tane bataklık var. Çimli bataklık. Bir tane daha bataklık vardı. Benim burada yürüyebilmem lazım hızlıca. Çünkü burada çim var ve benim burada yıkanmam lazım. Zor. Bye bye. Gidiyorum. Normal olarak gitmiyorum tabii ki de. Botlarım bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şimdi artık buradan çıkabilir miyim? Artık buradan çıkabilir miyim? Oyunda buradan çıkma yok. Oyunda buradan çıkma yok. Arkadaşlar bataklık olduğu için buradan çıkamıyorum artık. Sözümü bitirdi, bitir, bit, bitir, bitiremeden çıktım. İşte geriye gitmeyi öğrendim. E,
Geçen sefer daha memnun oldum. Çekebiliriz.
şimdi ben kendime hemen şurada pantolon yapacağım. Deli olarak lava gireceğim. Çok akıllıyım. Beni kurtarın. Beni kurtarın. Altım yandı. Hadi altım yandı. Burası da parlıyor.
Tişörtüm de bayağı güzel. <gasps> Çekirdeğimi boyadı. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sözümü bitirmeden çıktım. Parkur burası ben prosuyum. Kuru su su su. Okuyamam. Is ısla. İngilizce bilmiyorum ama buraya gideceğim. Arkadaşlar burası normalde e, şeydi. Troll'de aşağı düşüyorduk. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Batak. Videonun adı da bataklığa girdim. Başlığı. Bay bay. Bay bay.